Beşiktaş-Fenerbahçe yüz yılı aşkın, yüz yirmi yıllık bu rekabette, ezeli rekabette her zaman kazanmak için sahaya çıkmak ister. Ekran başında milyonlarca Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarı kazanmak için izleyecekler tabii ki. Hani kimse şunu söylemiyor. Ya bana ne, geçti artık gitti e, demek istemiyor. Görmüş olduğunuz Luiz Gustavo, Fenerbahçe'nin en önemli isimlerinden birisi. En önemli ismi hatta şu anda takım içerisinde. Emre Hoca'nın da, Emre'nin de, Emre Belözoğlu'nun da söylediği çok önemli bir isim. Yarın oynayacak mı oynamayacak mı? E, yüzde doksan dokuz nokta dokuzluk bir ihtimalle oynamayacak. E, bu Fenerbahçe'den ayrılacak, ayrılıyor dedikodularını da beraberinde getirdi bugün bu son dakika gelişmesi. Ama arka adalesinde bir sıkıntısı olduğu söyleniyor. Kim tarafından? Yılların gazetecisi, muhabirimiz sevgili Devrim Zengi tarafından. Bunları konuşacağız hepsini. E, Arda ile ilgili e, bir anketimiz vardı. Evet. O anketi bir rica edeceğim Serkan Dündaroğlu'ndan. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisine geçeceğiz. Sayın Ali Koç'un açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Ama önce Arda ile ilgili e, evet hala yüzde altmış dokuza yüzde otuz bir. Bir bakalım bakalım e, ne kadar oy kullanılmış, ne olmuş. Çok izleyen var bu akşam. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. E, inanılmaz bir oy geliyor. yüzde altmış dokuz evet gelsin. Galatasaray'a gelsin. yüzde otuz bir hayır. Ee, biraz önce yaptığımız yoruma katılanlar çok. Bunların hani yüzde otuz birin içerisinde Fenerbahçelisi, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu var. Şu ana kadar katılan kişi yedi bin yedi yüz yedi.
Oo bayağı.
yedi bin yedi yüz yedi kişi katılmış ee, sevgili seyirciler. Bu arada Haluk Yürekli'ye de buradan kocaman sevgiler. Haluk Yürekli kardeşime de çok sevgiler, selamlar.
Çok selam. O Ali Kürekli ve Gökhan Dinç'e çok selam. Bir şey söyleyeceğim Ertem.
Çok teşekkürler.
Şey yapalım. Ee, yarınki derbi yapalım. Fenerbahçe mi, Beşiktaş mı kazanır, Fenerbahçe mi kazanır?
Tamam. Fenerbahçe Beşiktaş derbisini de yapalım. Onu da yapacağız. Şimdi e, Sinan abi, Sayın Ali Koç'u bir dinleyelim mi? Divandaki toplantısını bir dinleyelim mi?
Dinleyelim. Dinleyelim. Dinleyelim.
E, bir görelim bakalım Sayın Ali Koç neler söylemiş.
Bu yaklaşım uzun vadede kesinlikle Türk futboluna fayda sağlamıyor. Onun adamı, bunun adamı, bu takımın temsilcisi. Liyakat bazlı olmayan seçimler, kulüp bazlı olan seçimler veya iş dünyasını temsil eden ama futboldan uzak insanların sırf isim oldukları için yönetim kurullarına girmesinin sonuçları ortada. İşte biraz altı, biraz evvel altyapıyı konuşuyorduk. Türk futbolunun rekabetçi, Avrupa ile rekabetçi olamaması, finansal açıdan sıkıntılara girmemiz vesaire vesaire pek çok konuyu gündeme getiririm. Ama şunu söylemek istiyorum. Liyakat üzerine kurulu e, kurullar ve yönetim kurulu olması gerekiyor. Bir iş adamı futboldan uzak ama isim olduğu için veya işte daha evvel bahsettiğim gibi belediyelerde görev almış veya başka bir kimlikten dolayı burada federasyona seçilenlerin fayda sağlamadığını yaşayarak gördük, görüyoruz. Şimdi kulübümüzün finansal durumu Diğer kulüplerin finansal durumu Süper Lig'de olan birkaç tanesi istisna olmak kaydı ile bugün çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Artık yüksek transfer ücreti vermek hiçbir kulübü için söz konusu değil. Onun için akıllı maliyet artı performans açısından bakmamız gerekiyor. Ee, gerek Emre Belözoğlu'yla yaptığımız çalışmalar, gerek teknik kadroyla yaptığımız çalışmalar, ilgili yönetim kurulu üyeleri yaptığımız çalışmalar çerçevesinde iyi bir portföyümüz var elimizde. Ve bize böyle bir evrak yolladılar. Burada kutuculuklar var, sezonlar, yabancı sayısı, sahada yer alabilecek sayı ve sahada yer alması zorunlu altyapıdan yetişmiş oyuncu. Ne düşünüyorsunuz dediler. Biz de illaki bu sezon bir adım atılacak diye görüşlerimizi verdik. Sonra bu konuyla ilgili tahkime gittik. Onu da söyleyeyim. Çünkü biz bütünsel bakış açısıyla Fenerbahçe'nin hakkıyla işine gelirdi bu yeni değişiklik. Ama bir sürü kulüp var, devam eden kontratları var. Bir sürü kulüp var, yok efendim kulüpler sekiz dokuz yabancı oynatmışlar. Evet, olabilir. Yok on bir yabancı oynatmak çok yanlışmış. Katılıyorum, hakikaten katılıyorum. Bu kadar genç bir demografik nüfusa sahipken on bir oyuncunun yabancı olması doğru değil. Ona da katılıyorum. Burada er ya da geç bir düzenlemeye gidilmesi gerektiğine de katılıyorum. Ama böyle kardeşim biz bunun kararını verdik. Siz de bunu uygulayacaksınız. İstişare edelim, edelim. Meğerse onların anladığı istişare şu kutucukları doldurup yolluyoruz. Onlar da o kutucuklara bakıp ortak bir karar verip ilerliyorlar. İstişare böyle olmaz. İstişare oturulur. Bütün paydaşlar bir çalışma grubu yapılır. Çalıştay yapılır. Ne dersiniz deyin. Ve sürdürülebilir, gerçekçi bir model oluşturulur ve bu iki üç hafta kala transfere olmaz. Dolayısıyla biz de bizim dışımızda bazı kulüplerin kontrat sıkıntıları olduğu için, bu düzenlemeye karşı çıktıkları için biz de bu düzenlemenin zaten normalde bu sezon değil bundan sonraki sezon uygulanması gerektiğine inandığımız için ee, tahkime bu kararın değişmesi için başvuruda bulunduk. Galiba dokuz kulüp başvuruda bulunmuş. Onlardan biri de biziz. Ama tekrar söylüyorum, bu kadar önemli bir karar hepimizi derinden etkiliyor. iki üç hafta kala bize dikte edilmeye çalışılıyor. İnşallah bu karardan dönülür. Fenerbahçe olarak tekrar söylüyorum, karar uygulanırsa bizi o kadar zorlayacak bir karar değildir. Ama biz sadece kendimizi düşünmüyoruz. Başka kulüplerin sıkıntıya girdiğini biliyoruz. Ve biz de bu durumda onların yanında olduğumuzu burada ifade etmek istiyorum. Niye bunları anlatıyorum? Yani bir kopukluk var federasyonla futbolun ana paydaşları arasında ve bu kopukluk böyle gitmez. Bu çekişme de böyle gitmez. Onu da söyleyeyim. Nasıl gider onu da bilmiyorum.
Ee, Sayın Ali Koç'ta hayranlık duyduğum en önemli özelliklerden bir tanesi şu başında geliyor.
Doğru.
Pandemi döneminde de Kulüpler Birliği ile yapılan toplantılarda bunu içeriden çok önemli isimlerden duydum. Sayın Ali Koç, benim derdim sadece Fenerbahçe değil, bütün kulüpler. Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Kasımpaşa, Kasımpaşa'sı, Malatya'sı hepsi. Bizim derdimiz sadece Fenerbahçe değil diyor. Burada da zaten dikkat ederseniz yabancı olayı sadece benle ilgili değil. Ben bütün kulüpleri düşünüyorum diyor. Ali Başkan ateşten bir gömleği sadece Fenerbahçe için değil bütün kulüpler için giyiyor.
Yani Ertem dediğin gibi bütün teknik direktörlerden bence bilgi alınmalıydı, sorulmalıydı.
Tebrik ediyorum kendisini buradan.
Fikriniz nedir?
Aynen öyle.
Fikirleri alınmalıydı, sorulmalıydı. Ee, ama kendi başına almış olan bir karar.
O Emre Belözoğlu bu, bölümünü bağlasanıza bir.
Dolayısıyla dolayısıyla Ertem birkaç iki sene sonra, üç sene sonra biraz daha azaltacaklar. Yani sekizi altıya indirecekler.
Hı hı.
İşte şeyi, işte kulübeyi düşürecekler, dışarı düşürecekler. Yavaş yavaş rakam düşecek belli. Yani Türk futbolcusunun yetişmeyişinin en büyük sebebini yabancı sayısının fazlalığına bağlanıyor.
Hı hı.
Ama kardeşim kaliteli yabancı gelsin ki senin elinde yerli varsa rekabet olsun.
Doğru.
Sen Avrupa ile yarışamazsın. O zaman sen Avrupa'ya da gitme. Şampiyonlar Ligi'ne gitme. Yani yarışamazsın. Avrupa'da serbest. Adam istediği kadar yabancı oynatıyor. Sen onlardan daha mı gelişmişsin yani?
Nasıl çarpışacaksın? Nasıl çarpışacaksın ya?
Yani Ali Koç'un şu söylediklerinin hepsine de katılıyorum.
Aynen öyle. Sinan abicim, Emre Belözoğlu ile ilgili ben arkadaşlarımdan istedim ama o bölümü bir oynatabiliyor muyuz tekrar?
Emre Belözoğlu ile ilgili görüştük diyor.
Bildiğiniz e, artık orada sportif direktörü olduğunu resmen açıklıyor aslında Sayın Ali Koç.
Doğru Ertem öyle zaten. Ertem, Ertem Emre Belözoğlu transfer yapıyor.
Değil mi Sinan abi? Siz öyle demiştiniz zaten haftalardır. Transfer yapıyor. Transferleri görüşüyor.
Transfer yapıyor abi. Transfer.
Diyor ki Emre Belözoğlu ile ilgili yaptığımız çalışmalarda diyor.
Emre Belözoğlu transfer yapıyor ve görüştü transferleri de bağlıyor.
Bağlıyor.
Bağlıyor. İkna ediyor.
Zaten Mert Hakan konusu.
İkna ediyor. Başka da var. İkna ediyor.
Şimdi Erol Bulut konusunu bir daha bir reklama gitmeden önceki bölümü e, reklama gitmeden önce vermiştik ki onu bir daha bir verebilir miyiz sevgili arkadaşlarımdan rica edeceğim. Sonra derbiye geçeceğim. E, hazırım, evet. Emre Belözoğlu Erol Bulut alıyor, arıyor. Diyor ki bu arada bir anket yaptım Sinan abinin istediği anketi Beşiktaş-Fenerbahçe. Erol Bulut seni tek başına istiyoruz. Erol hocam seni tek başına istiyoruz diyor. Erol Hoca da diyor ki ekibimle gelirim, başka şekilde çalışmam. Kaleci antrenörü var bu işin içerisinde mesela Sinan abinin bahsettiği ama Volkan Demirel de var. Ne olur bilmiyoruz. Tabii bu Fenerbahçe'nin e, iç sorunu e, ya da kendi çalışması hallolur muhakkak.
Hallolur bu, hallolur. Hallolur, hallolur, hallolur. Hallolur.
E, ama bunun bir iddia olduğunu bir kez daha söylüyorum.
Hallolur Ertem. Ama Erol haklıdır. Böyle bir şeyinde haklıdır.
Serkan Reçber bölümü var. Bir onu ekrana getirelim. Sayın Ali Koç, Serkan Reçber'i aradığı yönünde bir iddia var. E, Sayın Başkan'ın. Ali Koç, Serkan gel takımın başına geç. Serkan Reçber, Emre ve Volkan ne olacak başkanım? Ali Koç, gelin birlikte çalışın. Bazı endişelerim var. Sen olursan içim rahat eder. Emre Belözoğlu Orhan Ak'ı istiyor, ben istemiyorum.
Nereden duydunuz bunu?
İsmi sana söyleyeceğim birazdan.
Ben katılmıyorum.
Ben de. Yani şöyle,
Ben bu böyle bir görüşme olduğuna da katılmıyorum. Katılmıyorum.
Emre ve Volkan ne olacak başkanım?
Ben Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un Serkan'ı falan aradığını düşünmüyorum. Serkan ayrıca da çok başarılı. Şu an Kasımpaşa'da değil mi? Şu an Kasımpaşa'dan istiyorsa evet.
Kasımpaşa'da ayrıldı mı, duruyor mu?
Hayır hayır Kasımpaşa'da hala.
Kasımpaşa'da.
Hayır hayır. Ben buna katılmıyorum artık. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çok mantıklı gelmiyor bana.
Düşünmüyor Sinan abi.
Çok mantıklı gelmiyor bu konuşma bana.
Geçiyoruz. Bunun bir iddia olduğunu tekrar söyledim. Tekrar, tekrar, tekrar söylüyorum.
Ya bunun bir, bir, bir pof olduğunu düşünüyorum. Yalan diyor. Yalan haber bu. Mantıklı değil bana gelmiyor. Mantıklı gelmiyor Ertem. Ya tabii siz her türlü duyumu kullanmak burada ama bana mantıklı gelmiyor.
Evet, şimdi sizce kim kazanacak dedik. yüzde kırk iki Beşiktaş, yüzde elli sekiz Fenerbahçe ee, sevgili seyirciler. Ee, şu ana kadar bu arada Fenerbahçe'de bir son dakika gelişmesi de var transferde, onu da sizlere bildireceğim. Ee, şu ana kadar bin sekiz yüz otuz oy kullanılmış.
Oo maşallah.
bin sekiz yüz otuz oy. Ee, yüzde kırk iki Beşiktaş, yüzde elli sekiz Fenerbahçe diyor.
Muhtemel kadrolar alalım.
Muhtemel kadrolar gelecek. Yağız Sabuncuoğlu, e, T R T Spor'un çok önemli, çok değerli, kıymetli muhabirlerinden benim sevgili kardeşim. Yağız Sabuncuoğlu'nun özel haberi. Kimsenin de hakkını yemeyelim, emek hırsızlığı yapmayalım. Fenerbahçe Menemen Spor'dan Murat Elkatmış için resmi teklif yapmış. Menemen Spor'dan Murat Elkatmış için e, resmi bir teklifte bulunmuş Emre Belözoğlu vasıtasıyla. E, İki kadro yan yana geliyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe. Hakem Halil Umut Meler. Beşiktaş kalede Ersin. Fenerbahçe kalede Altay. Beşiktaş'ın sağ tarafında gelecek sezon Fenerbahçe'de oynayacak olan Gökhan. Solda Caner. Roko ve Vida stoperde. Atiba, Elneny, Diaby üçlüsü. Burak, Tyler Boyd ve Lens. Beşiktaş'ın on biri bu şekilde. Fenerbahçe kalede Altay, savunmanın sağında Dirar. Solda Hasan Ali. Falette Serdar. Tolga, Ozan, Gustavo yok. E, Luis Gustavo yüzde doksan dokuz nokta dokuz yok. E, Jailson Vedat'ın arkasında. Solda Deniz, sağda Ferdi. Şimdi öncelikli olarak kadroları tekrar bir geri alalım. Perşembe günü yaşanan bir olayı göstereceğim Sinan abiye.
Ne oldu?
Emre Dirar. Buna rağmen Dirar kadroda. Yedek takımda sahaya çıkıyor. Buna sinirleniyor Dirar.
Ha.
Antrenmanı terk ediyor. Derbi öncesi Fenerbahçe'de olaylı idman. Emre Belözoğlu sinirleniyor. Hepiniz nokta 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 diye böyle bir iddia var.
Yani, yani küfür etmesi doğru değildir ama bu aralarda futbolcular kavga ederler birbirleriyle, olabilir artık.
Böyle bir ya teknik direktörler de ediyor.
Ya bunlar yani bu yani o ona bunlar etten kemikten insanlar.
Futbolcular da.
Şimdi o trip yapıyordur. E, yedek kadroda diye o, o an öyle denenmiştir. Trip yapmıştır. O da sen niye böyle yapıyorsun demiştir falan. Niye işte falan filan. Konsantre olsana. O da demiyor ay sana ne o ona falan itiş kakış. Bundan normal. Her futbolcu oynamak ister. Bu kavgalar normaldir ama ha, böyle küfür ettiniz yani bilmiyorum böyle küfür.
Ben Emre'yi şöyle haklı buluyorum. Futbolcu, sporcu yani e, tabii ya tavla oynarken Sinan abi
Abi herkes kavga eder. Dirar da kendine göre haklıdır oynamak. Ertem'ciğim Dirar da kendine göre haklıdır. Niye haklıdır Dirar? Dirar da oynamak istiyordur. Oynamak istemediği, yani oyna, oynamak yani e, oynamasını baktı kesin olarak göremiyor. Yedek kaldığını düşündüğü için tepki vermek istiyor kendine göre. Oynamak istedi. O tepkisine de Emre Belözoğlu görüyor oradan. Ona da diyor böyle çalışsana, koşsana işte falan. O da hadi sana ne diyor? Hoca mısın sen şu mu falan öyle. Yani bunlar bu tartışmalı olabilir.
benim aklıma ne geldi biliyor musun Sinan abicim? E, hatırlıyor musun? İki hafta önce mi, üç hafta önce mi Fenerbahçe Kasımpaşa'ya yenildi.
Evet.
Yenildikten sonra Dirar kahkahalarla forma değişimi falan yaptı. Bir hafta sonra Fenerbahçe maç kazandı. Emre Belözoğlu galibiyetten dolayı gözyaşları döktü.
Şimdi Ertem.
Hani hatta biz de kıyasladık. Bir tarafta kaybeden e, Dirar gülüyor, kazanan Emre Belözoğlu ağlıyor diye.
Emre Emre çok hırslı. Emre çok hırslı. Ben Emre'ye sadece şunu, Emre çok hırslı.
Takmıştır bence Dirar'a kafayı bundan dolayı.
Ya, o ne yaşandı bilmiyoruz ama bunlar futbolcu aralarında kavgalar olur. Bunlar olmuştur, biz de yapmışızdır hep. Ama burada bir şey var. Emre'nin bir, yarın sportif direktör olduğu zaman bir, kesinlikle kulübeye çıkmaması, çok futbolcuyla diyaloğa girmemesi.
Hı hı.
Çünkü Emre çok hassas bu konularda, kendisini kontrol edemediği bir öfkesi var mağlubiyete karşı.
Hı hı.
Dolayısıyla Emre'nin burada yapacağı tek şey kendi işini yapacak, profesyonelce karar verecek. Eğer disiplinsiz çalışan bir futbolcu varsa diyaloğa bile girmeyecek. Hocasının raporuna göre hareket edecek. Onun için Emre'nin yapacağı iyi bir takım kurmak, bu takımı teknik direktöre teslim etmek ve bu takımı doğru yönetmek. Ama bu tip diyaloglara zaten yani Emre'nin giyeceğini düşünmüyorum yarın sportif direktör olduğu için. Şimdi sahanın içinde olduğu için bunu görmüştür. Çalışsan esen şu an takımın, anladın mı? Kendi hocası gibi hissediyor kendisini.
Hı hı.
Başarılı olsun diye. Dolayısıyla küfür etmişse yanlıştır. Yanlıştır. Ama bu kavgalar normaldir. Her takımda olan şeyler.
Ben bu haberin biraz abartıldığı görüşündeyim. Çünkü futbol oynarken hepimiz halı sahada, tavla oynarken hani hepimiz
Abi küfür etti diyorsun da Dirar etmemiş midir? Dirar etmemiş midir? Dirar da kendi dili, kendi dilinden etmiştir. Ama onu bilemezsiniz. Emre'ninkini bilirsiniz. Şimdi herkesin küfürleri var, yok mu? Dudaklarını okuduğunuz zaman herkesten küfür çıkabilir. Olabilir yani. Bunlar bunlar tamamıyla futbol takımının içinde olan şeylerdir. Bunlar olur.
Doğru.
Yaşanıyor. Bunlar hep yaşanıyor her takım.
Geçiniz iddia oranı dokuz numara gelsin, sonra kadrolara geçeceğim. İddia oranı Fenerbahçe, Beşiktaş Fenerbahçe iddia oranı gelsin ekrana. Beşiktaş bir doksan beş, Beşiktaş'ın galibiyetine bir doksan beş veriyor.
Güzel.
Fenerbahçe'nin galibiyetine iki yetmiş beş, beraberliğe üç on beş.
Güzel.
Bence çok normal.
Normal bir ben beraberlik ben beraberlik görüyorum bu maçı.
bir doksan beş, iki yetmiş beş, üç on beş. Efendim?
Beraberlik görüyorum.
Sinan abi diyor ki Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşmasına beraberlik.
Beraberlik. Berabere biter gibi düşünüyorum.
Berabere.
Çünkü iki kadrolara da baktım. İki kadroda hemen hemen e, şey. Beşiktaş bir adım daha önde belki oyuncu kalitesi olarak. E, iki kadroda hemen hemen şey Ertem'ciğim eşit.
Ben Luis Gustavo eğer oynasaydı Fenerbahçe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyordum.
Şimdi kaybeder mi diyorsun?
Şimdi Beşiktaş kazanacak diye düşünüyorum.
Yani ben beraber ben beraber beraberlik gibi düşünüyorum.
Burak Yılmaz da oynuyor çünkü. Kadroları bir getirebilir misin ekrana sevgili e, Serkan'cığım, rica edeceğim. Halil Umut Meler'i soracağım. VAR'da kim var? Batu, VAR'da kim var? Henüz belli değil. Yarın açıklanıyor. Yarın açıklanıyor. Tamam. VAR hakemi yarın açıklanıyor. Ee, Sinan abicim kadrolar böyle. Ee, işte iki takımın kadrosu. Bir kere kalite olarak hani Burak'la Vedat'ı aynı kefeye koymamak gerekiyor gibi geliyor bana, değil mi? Tecrübe daha doğrusu.
Yani form, formsuz bir Vedat var.
Kalite değil. Özür diliyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Formsuz bir Vedat var. Vedat Muriç var. Formsuz. İyi durumda bir Lens var. Boyd normal.
Eh.
Diaby diyorsun. Atiba, Elneny çok iyi iki oyuncu. Arka dörtlü müthiş. Yani şu an Caner, Roko, Vida hepsi çok iyi.
Caner, Roko, Vida, Gökhan.
Hasan Ali iyi oyuncu. Falette normal. Serdar iyi. Dirar iyi. Ozan, Tolga, Jailson. Yani Ferdi bakalım yarın patlama yapacak mı tekrar? Yani iki kadro bana göre eşit gibi görünüyor Ertem'ciğim.
Jason Diaby ikilisine baktığın zaman Sinan abi ikisi de aynı hemen hemen, değil mi?
Yani Diaby de gününde oldu mu ama yani ama burada kararı kaleciler verir.
Bir adım önde mi acaba?
Yani Fenerbahçe'nin kalecisi bir adım daha önde.
Sinan abi Atiba'nın yanında mesela hani Elneny'yi ben biraz daha böyle önde düşünüyorum.
Ersin Genç.
Hani Diaby'nin yerine Elneny olsa da Atiba'nın yanında kim olabilir?
Ama o altı numara oynuyor orada yani. E, kısıtlı bir kadro var. Sakatları da var yani herhalde.
Sakatlar da var tabii.
Adem Ljajic'in olmayışı büyük bir kayıp.
Evet.
Ertem çok e, tipik bir beraberlik maçı gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama tabii yarın gününde bir Vedat çıkar sahneye, bilemezsin. İyi bir Ferdi olabilir. Yani, yani ben maçı beraberlik olarak görüyorum.
Kazanırsa kim kazanır Sinan abi?
Kazanırsa Beşiktaş kazanır.
Beşiktaş kazanır. bir sıfır çifte şans diyor Sinan abi.
Yani çifte şans ne demek oluyor?
Yani Beşiktaş kaybetmez. Ya kazanır ya berabere.
Öyle görünüyor.
Anladım. İki. Ee, çok gol olur mu Sinan abi?
Olmaz.
Olmaz.
Ben çok gollü olacağını düşünmüyorum.
Maksimum
Yani hadi iki olsun. Çok gol dersen beş altıdır çok gol.
iki gol.
Hadi iki olsun.
Yani üç gol olur mu mesela?
O da üç olur. Ama beş altı değil yani.
üç gol olur.
Çok gol.
Anladım.
Çok gol beş altı demektir. Yani çok gol üç çok gol değildir. iki bir çok gol değildir yani.
Anladım.
Hani iki bir kazanması bir takımın. Yani.
Anladım. Kırmızı kart çıkar mı şu kadrolara baktığın zaman?
Çıkar yarın.
Çıkar.
Penaltı olur. Kırmızı olur, penaltı olur. Duran toplardan, Vida'dan Gol bekliyorum duran toplardan.
Vida'dan kafa golü falan böyle.
Evet olabilir.
E, peki Gustavo oynasaydı çok fark eder miydi?
Çok fark etmez.
Eksik.
Bana fark etmez. Yani ben yani burada Ozan'ın performansı çok önemli.
Fark et. Dikine giderse değil mi?
Aynen. Ozan'ın performansı çok önemli. Ozan, Vedat ve Kaleci Altay. Üçünün performansı çok önemli. Kaleci Altay.
Anladım. Peki. E, Halil Umut Meler gelsin ekrana. Var mı söylemek istediğin kadro ile ilgili başka Sinan abiciğim?
Yok, ben dediğim gibi tipik bir beraberlik maçı görüyorum Ertem'ciğim.
Peki. Kadro gelsin ekrana. Kadro diyorum, özür dilerim. Halil Umut Meler var, hakemi yarın belli olacak. E, Halil Umut Meler bir kere bu ka- maçı kaldırabilecek kapasitede bir hakemimiz.
Kaldırır şeker gibi maç Ertem.
Genç, başarılı, aslan gibi hakemimiz.
Şampiyonluk maçı değil. Seyirci baskısı yok. Anladın mı Ertem'ciğim? Yani çok isteyen, çok arzulayan bir futbolcu topluluk saha içinde seni zora sokacak bir yok. Kenarda varın da var.
Seyirci yok.
Varın da var. Televizyon, kamera gibi git seyret, ona göre kararını ver arkadaş ya. Niye bu kadar zorlanıyorlar ben anlamıyorum. Bugünkü VAR'dakiler aynı şekilde cılkını çıkardılar. Böyle var mı var mı olur yani ne bileyim. Abi yani bizim yorumculuk yapmamız da şey abi, hep arkadaşlarımızın oğlu bilmem ne oldu yani. Şimdi ar- arkadaşımızın oğlu ama neye istinaden şimdi Adem'in golünü niye iptal ediyorsun? Ayrıca Göztepe'nin attığı golü niye iptal ediyorsun? Göztepe'ninki de gol. Yani belki o gol olsaydı farklı bitecekti maç. Yani sonra penaltıyı sen kalkıyorsun öne çıktı falan yani yok bunlar ya böyle kararlar. Yanlış yani. Ertem VAR bugün çok başarısızdı.
Evet. Değil mi?
Çok başarısız.
Hakeme çok iş düşer mi Sinan abiciğim?
Ya abi düşmez mi? Derbi bu Ertem ya.
Yani hani tribünün olmaması, seyircinin olmaması.
Ama ben Halil Umut Meler'i beğeniyorum. İyi hakem.
Peki. Ateş Kara'yı biliyoruz hepimiz. Çok başarılı bilim kurulunda.
Ateş Hoca evet.
E, Ateş Hoca'ya buradan saygılarımızı, selamlarımızı iletiyorum.
Ateş Hoca.
E, Sezgin Gelmez, sevgili Sezgin abi kendisiyle görüştü. Ve bir özel grafiğimiz var. Birçok takım şampiyonluk yaşayacak ama sağlık her şampiyonluktan önemlidir. O nedenle maske ve mesafe kuralına mutlaka uyulmalı. Yeni sezonda maçların seyircili olup olmayacağını konuşmak için çok erken. Bakın çok dikkatli dinleyin burayı lütfen. Ağustos ayı ortalarında salgının durumuna bakmak gerekir. Bir kez daha okuyorum.
Doğru söylüyor.
Sayın Ateş Kara, Bilim Kurulu üyesi, çok takdir ettiğim, çok beyefendiyim, müthiş bir insan. Ee, Sayın hocamıza buradan selamlarımızı iletiyorum. Diyor ki e, müziği, diğer müziğe geçelim. Birçok takım şampiyonluk yaşayacak ama sağlık şampiyonluktan önemlidir. O nedenle maske ve mesafe kuralına mutlaka uyulmalı. Lütfen maskeye ve mesafeye uymaya devam edelim. Yeni sezonda maçların seyircili olup olmayacağını konuşmak için çok erken. Bunun altını çizerek söylüyorum. Yeni sezonda maçların seyircili olup olmayacağını konuşmak için çok erken. Ağustos ayı ortalarında salgının durumuna bakmak gerekir diyor Ateş Kara. İngiltere Premier Lig'de Ekim ayından itibaren seyircili oynanacak maçlar. Bunun altını çizelim.
Bizdeki dediği gibi Ateş Hoca'nın Ertem'cim
Ekim ayından itibaren. Ama adam diyor ki bak hala sıkıntı var diyor Sinan abi.
Ertem sıkıntı olmaz oğlum var.
Tabii.
Ama ee, bildiğim kadarıyla Her geçen gün herkesin de bildiği üzere vakalar bugün işte dokuz yüz on sekiz e, her geçen gün azalıyor.
Evet.
Şimdi tabii tatil yerleri çok önemli. Oralarda çok bir yakın temas var. Ee, Ağustos'un sonuna doğru çok önemli. Yani testler çok önemli.
Hı hı.
İnşallah ikinci dalga gelmez. Yani ikinci dalga gelmez. Ben de dahil hepimiz çok rahat hareket ediyoruz Ertem.
Hı hı.
Çok rahat hareket ediyoruz maalesef. Yapacak bir şey yok ama hatalıyız. Yan yana geliyor, resimler çekiyor. Şimdi gidiyoruz abi alışveriş merkezinde, çocuk yanına geliyor. Abi resim çekilebilir miyiz diyor. Geliyor seninle yan yana duruyor. Abi elimi atabilir miyim? Ne diyeyim, atma mı diyeyim yani çocuğa şimdi. Yani bilmiyorum. Yan yana kendi arkadaş grubumuzda oturuyoruz, resim çektiriyoruz falan. Biz de biraz rahatız. Doğruyu yapmıyoruz ama siz doğru yapın diyelim. Beyaz Futbol YouTube kanalını takip edin.
Muhakkak.
Tatilde özellikle, özellikle tatilde dedim ya, benim geçen arkadaşım ya, oturuyoruz Yeniköy'de kafede, ulan bir bakıyorum sesim geliyor benim. Bir döndüm gülüyor bir de. Ulan bir baktım bizim arkadaşımız Şenol oturmuş bizi seyrediyor.
Hı.
Ertem Bey. Ee, aynı şekilde Taner Tekin kardeşim bizi seyrediyor. Taner Tekin, öpüyorum seni yakışıklı kardeşim. Taner Tekin de şu an bizi seyrediyor. Gözlerinden öpüyorum.
Ee, evet sevgili seyirciler, yavaş yavaş sona geliyoruz.
Evet. Kapatalım mı? Evet.
Bu arada ben bir fotoğraf istiyorum içeriden. Bir fotoğraf verdim şimdi içeriye. Benim sevgili eşim e, Gülşen'in kardeşi Gökhan Genç e, geçtiğimiz hafta hastaneye kaldırıldı. Sadık Bakırköy Sadık Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi A blokta e, çok ciddi bir operasyon yaşadı.
Çok geçmiş olsun.
Yoğun bakımda kendisi şu anda. E, acil şifalar diyorum ve Sadık Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki tüm hocalarımıza, Cengizhan Hoca ve tüm hocalarımıza e, teşekkür ediyoruz A bloktan.
Çok geçmiş olsun. Hocalarımıza da teşekkür ediyoruz.
E, sevgili Gökhan'a da e, acil şifalar diliyorum buradan.
Acil şifalar Gökhan'cığım.
Acil şifalar diliyorum.
Hocalarımıza teşekkür ediyoruz.
Allah şifa versin.
Sevgili sevgili Oğuz Yıldırım kardeşim, öpüyorum seni. Teşekkürler Oğuz Yıldırım kardeşime ve arkadaşlarına. Aynı şekilde Caner Karaaslan'a çok selamlar. Erdal Acar'a, Caner Karaaslan'a çok selamlar buradan. Bizi seyrediyorlar şu an Çeşme'de.
Çok selamlar. Gökhan, acil toparlan oğlum.
Aynen.
Çok çabuk. Çok acil şifalar diliyorum. Bir an evvel ayağa kalkacaksın Gökhan'ım.
Aslan gibi olan ya, nedir hastalığı ya?
Ya küçükken beş yaşında bir apandist oluyor Sinan abi. Ameliyat oluyor. Sonrasında e, bir ay önce tekrar nüksediyor. Kalın bağırsağa yapışıyor apandisit. Doktorlarımız inanılmaz bir çaba sarf ediyor.
Çok geçmiş olsun.
Bütün e, sağlık personeline, doktorlarımıza çok teşekkürler.
Allah sevdiklerine, Allah sevdiklerine.
Sadık Konuk Eğitim Araştırma Hastanesi'ne, A bloğa çok çok selamlar, teşekkürler doktorlarımıza, hocalarımıza.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Sinan abiciğim.
Gördüğüm en iyi babalardan, gördüğüm en iyi babalardan birisin.
<laughs> Çok sağ ol Sinan abiciğim. Çok teşekkür ediyorum.
Çok iyi bir aile babasısın. Çok Ailene düşkünsün, çocuklarına çok düşkünsün. Hep şu vardır Ertemciğim. Ailesine düşkün olan adam adamdır. Ve sen de çocuklarına çok düşkünsün, karına çok düşkünsün, seviyorsun, aileni çok seviyorsun, çok çalışıyorsun.
Canımsın Sinan abiciğim.
Onun için sana uzun yıllar sağlık, mutluluk diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
En kötü günün, en kötü günün bu resimdeki gibi olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Nice nice sağlıklı yıllar ailenle. Bak Gülşen kardeşim, Ömer'im, aynı şekilde Fulya Nur Aşağı.
Çok sağ ol. Kerim, Ömer, Fulya, <laughs> Gülşen.
Vay benim aslanlarım. Aynı şekilde çok iyi.
Şampiyonlar Ligi.
Bundan dolayı seni seni kutluyorum. Doğum günün tekrar kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.